Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Siirt'te yaptırılacak olan on altı derslikli Anadolu Lisesi için protokol imzalandı. Valilik makamında gerçekleştirilen imza törenine Siirt Valiliği adına Vali Mustafa Tutulmaz ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği adına Siirt Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Güven Kuzu katıldı. Eğitimin önemine vurgu yapan Vali Tutulmaz, Ticaret ve Sanayi Odası'nın Siirt'te on altı derslikli lise yapma kararının kendilerini mutlu ettiğini ifade ederek, bu önemli eğitim yatırımının diğer hayırsever iş adamlarına örnek olmasını diliyorum. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin eğitime gösterdikleri duyarlılıklardan ve desteklerden dolayı TOBB Başkanı ve Yönetim Kurulu'na, Siirt Ticaret Odası Başkanımıza teşekkür ediyorum sözlerini kullandı. Okulun ilimizde yapılması için büyük gayret harcayan Oda Başkanı Güven Kuzu ise eğitim yatırımlarının Siirt'imiz için son derece önemli olduğunu ifade ederek ilimize ve tüm eğitim camiamıza hayırlı olsun dilerim sözlerini kullandı.
Sayın Valimizle e, Odalar ve Borsalar Birliği'nin göndermiş olduğu protokolü dün imzaladık. Bu protokolle ilimize on altı derslikli bir lise inşa edilecek. En kısa zamanda bu okulun e, ihalesini yapıp bu süreci tamamlayacağız. Siirt'imize hayırlı olsun.